Hoş geldiniz güzel insanlar. Bir başka videoda yine karşınızdayız. Gündem tabii Beşiktaş'ın galibiyetinden sonra biraz hareketli. Burak Yılmaz, Gökhan Gönül sakatlığı can sıktı. Atiba'nın tabii ki cezalı oluşu, Adem Ljajic'in ve Umut'un olmayışı Malatya'ya eksik bir kadro gidecek. Gidecek. Ee, ama ne olursa olsun eksik, eksik olmasın. Beşiktaş'ın bu tür maçları kazanmaktan başka çaresi yok üçüncülük için. Şimdi tabii burada e, genelde baktığım zaman yorumlarda e, yorumları okuyorum ve yorumları tek tek cevaplamak tabii ki mümkün değil. E, fakat gelen sorulara e, bakıyorum ve genelde Nika, Ninoa ve Mensah'la ilgili durum, son durum nedir diye hep genelde bu soru soruluyor. Şimdi Nika, Ninoa'yı bir kez daha hatırlatalım. Beşiktaş e, futbol departmanındaki tüm departmanlar, yani futboldaki bütün departmanlar idari anlamda, teknik anlamda bu oyuncuya onay verdi. Scouting, Sergen Hoca, Sergen Hoca'nın yardımcısı, Sergen Hoca'nın yardımcısının yardımcısı, Sergen Hoca'nın kendi scout'ı, efendim söyleyeyim Erdal Torunoğulları, Emre Kocadağ, e, yani herkes onay verdi. Şota da onay verdi biliyorsunuz. Ve söz Ahmet Nur Çebi'de. E, halen e, Ahmet Nur Çebi bekleniyor ama burada tabii lig bitsin, lig bittikten sonra kararı verelim, ona göre bir yol haritası çizelim deniliyorsa o başka tabii ki. Zaten ligin bitimine de az bir süre kaldı. Transfer dönemi başlar başlamaz herhalde e, bu işlere de hız verecekler diye düşünüyorum. Çok büyük bir aksilik olmaz ise, bakın çok büyük bir aksilik olmaz ise e, her an alemin gözü yaşlı, Nika Ninoa Beşiktaşlı diyebiliriz bakın her an. Burada son karar yönetimde, e, maddi bir zorlayıcı bir tarafı da yok bu transferin. Mensah, Mensah'ta da şöyle söyleyebilirim. Yanına Emre Demir'i koyarak söylüyorum. Gelen sorular üzerinde. Ee, evet, gelen isme baktım da Dider Yamamedov herhalde Azerbaycan'dan gelen bir soru. Mensah yanına Emre Demir'i de koyarak şunu söyleyebilirim ki Beşiktaş'ın sunduğu bir teklif var ve Kayserispor bu teklifi bence kabul etti ama sezon sonuna oturalım bir daha konuşalım denildi. Ligde kalıyor muyuz, kalmıyor muyuz? Bunlara bir bakmak lazım. Ama e, iki Mensah için oyuncu Beşiktaş'a gelmeye çok sıcak bakıyor. Yani oyuncu Beşiktaş ile her konuda anlaşmaya yakın. Onu söyleyebilirim. Sadece burada Kayseri yönetimi oyuncuya izin verirse, yani Kayseri yönetimi tamam al- alabilirsiniz denilirse bu iş olacak. Sezon sonunda e, belki de sezon sonunda kalmadan, yani yakın bir zamanda bu konuyla ilgili çok ciddi bir girişim daha olabilir.
Şimdi tabii Nika Nina soruları ve Caner'le Gökhan Gönül. Yani Caner Erkin ve Gökhan Gönül soruları. Şimdi arkadaşlar burada biraz varsayım yapacağız. Caner Erkin böyle oynarsa, yani iyi oynarsa diyelim. Beşiktaş'ta kalan her maçını kazandı, kalan tüm maçlarını kazandı ve Caner Erkin iyi oynadı. Acaba, acaba Caner'le yönetim sözleşme yapar mı? Elde Rıdvan var. En Sakala ile ıslak imzası atılmış bir anlaşma, bir sözleşme var. E artık bunun üzerine bir sol bek daha olunur mu? Veya Caner'i alalım, sol açık olarak kadroda tutalım denilir mi? Bilmiyorum ama benim varsayım, benim tahminim çok zor ihtimal. Gökhan Gönül daha oturulmadı masaya ama Beşiktaş yönetimi onunla anlaşmak istiyor. Fakat çok da e, olmazsa olmazı değil. Yani olmuyorsa da olmaz, gider başka isimlerle anlaşılır. Onu söyleyelim. E, son maç performansı üzerinde tabii sakatlık yaşadı. E, zor bir maçtı. E, Koita ile eşleşmek hakikaten kolay değil. Ama genele baktığınız zaman bu seneki performansında Beşiktaş yönetimi Gökhan Gönül'ün çok memnun. Ama işte Gökhan'ı aman kaybetmeyeyim diye o rakamı yükseltmeyecekler. Bu soruya bu tür cevabı defalarca verdim. Gökhan Gönül ile ilgili durum sezon sonunda oturacak. Şimdi Dorukhan sürekli bir bakın, evet Kadir Eser Dorukhan'ı sormuş. Ee, Caner Gökhan sorusu da bir gün değil her gün Beşiktaş hesabı. Şimdi Kadir Eser Dorukhan'ı soruyor. Dorukhan'ın daha önce de söylediğim gibi bir senelik bir sözleşmesi var. Var. Aman Fenerbahçe'ye gidecek falan gibi bir derdi yok Beşiktaş yönetimi, gidiyorsa gitsin. Ee, bir menajer değişikliği yaptı. Ee, Fenerbahçe ile arası iyi olan bir menajer. Ama Beşiktaş'ta da bir senelik kontratı var. Beşiktaş yönetimi sezon bittikten sonra Dorukhan'la masaya oturacak. Beşiktaş yönetimi şartlarını sunacak. Yeni bir sözleşme, rakamı güncelleyecekler. Efendime söyleyeyim, yönetimin de eski yönetimin de verdiği bir söz var. Haklı olarak e, çok iyi bir performans sergiledi ve bunu hak ediyor. Bir rakam sunacaklar. Kabul etti, etti, etmedi. Yapacak bir şey yok. O zaman mevcut kontratla oynamaya devam. Sezon sonunda ya da şimdiden e, seni verelim. Bir de bonservis alalım. Gideceği takımın da ismi hiç önemli değil. Ama burada önemli olan Beşiktaş'ın menfaati. Dolayısıyla Dorukhan ismi yaz döneminde en çok konuşulacak isimlerden biri olacak. Kenan Karaman, Süleyman Özdemir sormuş. Kenan Karaman'la ilgileniyoruz doğru mu diye. Kenan Karaman ismi sadece e, var olan isimlerden biri. Yani Almanya'da gurbetçi isimlerin arasındaki isimlerden biri. Çok gurbetçi futbolcu var listede. on yedi on sekiz yaşında çocukları sizler soruyorsunuz. Ee, hep Öyle bir gurbetçi isimler, gurbetçi değil mi de yurt dışında e, bulunan vatandaşlarımızın, Türk vatandaşlarımızın isimleri, Türk oyuncuların isimleri geçiyor. Onların hepsi hemen hemen var. Geniş listede. Onların hepsi hemen hemen var. Beşiktaş o sene yani bu sene almaz ise bazı isimleri yine takibe devam edecekler. Onu belirtelim. E, dolayısıyla Kenan ismi de evet e, var diyelim. Evet, beni şurada görmek istiyoruz diyen bazı insanlar var. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Bulunduğumuz yerden memnunum Allah'a şükür. En Sakala'yı Ferhat Balcı diyor ki abi En Sakala'yı Sergen Yalçın stoperi alır mı? Hızlı Tosic gibi aynı bölge olma ihtimalini düşündünüz mü abi? Peki enteresan bir soru. Yani bu soruyu da size soralım. Ferhat Balcı kardeşimizin En Sakala sol stoper oynar mı? Tıpkı Tosic gibi. Ee, ben açıkçası kestiremiyorum. Yani emin değilim. Ama Sergen Hoca onda o potansiyeli görür de işte efendim ondaki o yeteneği keşfeder de belki de biliyordur, onun için e, alıyor. O ayrı bir nokta. Ben stoperleri değinmek istiyorum. Beşiktaş'ın şu anki stoperleri Roco, Ruiz, Vida üçü de e, pek de teknik heyeti memnun eden bir performans göstermediler bu sene. Adını koyalım. O nedenle stoperde hani üç tane stoper var. Efendime söyleyeyim Mirin gelecek. Fatih Aksoy gelecek. Zaman zaman Atiba da, Atiba da orada oynuyor. Necip de orada oynuyor gibi şeyleri hiç konuşmadan hani stoper transferi az ihtimal, ben de öyle düşünüyorum ama öyle değil. Savunmada yer yerinden oynarsa şaşırmayın bakın. Welinton ismi doğru Alanya'daki. Welinton dışında gene bu ligde oynayan başka stoperler listeye girerse ki listede isimleri sızarsa ki şaşırmayın. Çünkü Sergen Hoca şu savunma anlayışından stoper özellikle hiç ama hiç memnun değil. O nedenle Sergen Hoca çok da fazla Karius'a yüklenmiyordu. Bu savunmanın önünde belki de dünyanın en iyi kalecileri getirseniz sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar. O yüzden Beşiktaş yönetimi her an savunmaya buldozerle dalabilir. Welinton dışındaki stoper adaylarınızı, muhtemel olası yerli yabancı stoper adaylarını yurt içi ve yurt dışı bu videonun altına yazabilirsiniz. Papis Cisse, bir kez daha söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Beşiktaş'ın gündeminde yok an itibariyle. Şu an itibariyle yok. Yani Espri bile yapılıyor yaşıyla ilgili de. Hani olmaz artık. O yaşta bir transfer olmaz. Çünkü başka golcü adayları var. Söylüyorum size. Başka isimler var. Papis Cisse olmaz. Ha, Papis otuz üç, otuz üç olsa tamam. Ama zaten Wagner Love ile aynı değil. Evet, son vuruşları çok iyi. Ama Beşiktaş böyle bir planlamayı düşünmüyor. Papis Cisse'yi Beşiktaş yönetimi düşünmüyor. Ama birileri ısrarla Papis Cisse'yi Beşiktaş'a vermeye çalışıyor. Onu söyleyeyim size. Herhalde menajerlerin ee, baskısı diyelim. Ama Beşiktaş yönetimi istemiyor. Çok net söyleyebilirim. Ee, son bir soru daha alalım. Güzel sorular var. Ee, Sayın Göneş, Sayın Sarıdağ, Fabri sevginiz neredeyse saplantı durumuna düştü. Ben Fabri gelecek, Fabri gelsin diye bir yayın yani hatırlamıyorum herhalde. Ben sadece gelen sorular üzerinde yapıyorum Sayın Bey. Ee, benim hiçbir futbolcuyla ilgili böyle sevgim yoktur. Yani şöyle, yani şunu alın bunu alın. Bana ne abi? Ben transfer komitesi başkanı mıyım? Biz menajer miyiz? Menajer yancısı mıyız? Benim öyle bir şeyim yok. Beşiktaş'ın gayet güzel bir futbol aklı var. Onun da adı Sergen Yalçın. Ee, o onaylan, o onaylıyorsa alınır. Tabii ekonomik e, kriterler de önemli. O onaylamıyorsa alınmaz. Bu kadar basit. Balotelli de böyle hayırdır niye yazıyorsun diye soruyorlar bana. E, sorular geliyor elli defa. Ona cevap verdik. Efendime söyleyeyim hemen e, böyle bir serzeniş gördük. Tabii serzenişlere de yer vermek önemli. Hadi o soru değil, o serzenişti. O yüzden bir soru hakkımız var dedik ya. Bir tane soru seçiyorum buradan hemen. E, kusura bakmayın, sizleri de bekletiyorum. Hemen bir soru daha. Nika'yı cevapladık. Reklam çok çıkıyor. Arkadaşlar kanalı büyütüyoruz. E, bir de YouTube kendisi atıyor. Yani böyle demek ki izleniyor. Ses gelmiyor. Yo, geliyor. Artık değiştirdik. Yaka mikrofonu değiştirdik yani. Alanya'dan Welinton ve Fernandes gelir mi? Bak Gökhan Töre yok. Bak son soru. Cahit Fıkırkoca. Gökhan Töre yok. Welinton var. Fernandes belki. Bakın onu da söylüyorum. Belki. Neden belki diyorum? İlerideki yaşanan gelişmelere göre belki diyorum. O nedenle soru cevaplı videolar bence daha güzel oluyor. Sorular çünkü güzel soruları. Sorular verdim, cevaplar da bazen de aklıma hani beynimin başka kıvrımlarda böyle bilgiler kalmış. Onlar ortaya çıkıyor böyle <laughs> soruları görünce. Yeni bir e, video olmuş gibi oluyor açıkçası. Ama e, Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta içi özellikle önemli gelişmelerin olacağını tahmin ediyorum. Artık transferde mi olur yoksa e, başka bir e, alanda mı olur, bekleyip göreceğiz. E, bu arada bırakmam kampanyasına da destek devam ediyor, büyüyor. O konuyla ilgili bir video hazırlayacağım. Rakamlarla ilgili detayları inşallah alıp sizlere bu konuda ilgili bir video e, hazırlayacağız. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum güzel insanlar. Herkese bu cumartesi gününde e, mutluluklar diliyorum. Yarın görüşmek üzere, pazar günü görüşmek üzere. İyi hafta sonları efendim.